Alparslan Bey'im.
Serdar, nedir bu hali? Bir başına burada ne yaparsın?
İblis Karmatiler. Şehver Sultan'ın beni yanına kattığı garipleri de öldürdü. Bir ben sağ kaldım.
Üzülme. Gayrı kimseye zarar veremezler.
Beni de yanında götür beyim. Ben de senin Alpın olayım. Ben de seninle küffara kılıç sallayayım. Ardından nefesim olur seni korurum beyim.
Öyle olsun. Gel bakalım, gel. Ellerin üşümüş. Gel. Haydi bakalım aslanım. Hoppa. Dayana. Haydi bakalım bismillah. Haydi.